Lütfen dokunmatik ekrandan temizleme modunuzu seçin. Normal sıcaklıkta temizleme modu seçildi. Lütfen tutamaktaki onaylama düğmesine tıklayın. Yüksek sıcaklıkta temizleme modu seçildi. Lütfen tutamaktaki onaylama düğmesine tık. Yüksek sıcaklıkta temizleme modu ön ısıtma tamamlandı. Lütfen temizlemeye başlayın. Hazır. Çalışmak için lütfen püskürtme düğmesine uzun basın. Buhar sterilizasyonu modu seçildi. Lütfen tutamaktaki onaylama düğmesine tıklayın. Şimdi buhar sterilizasyon moduna giren makine ön ısıtma yapıyor. Ön ısıtma işlemi sırasında makineyi çalıştırmayın. Ön ısıtma işlemi bittiğinde size hatırlatma yapacağım. Evcil hayvan lekesi algılama ışığı açık. Ön evcil hayvan lekesi algılama ışığı kapalı. Yüksek sıcaklıkta temizleme modu seçildi. Lütfen tutamaktaki onaylama düğmesine tık. Yüksek sıcaklıkta temizleme modu ön ısıtma tamamlandı. Lütfen temizlemeye başlayın. Buharlı temizleme modu seçildi. Lütfen tutamaktaki onaylama düğmesine tıklayın. Şimdi buharlı temizleme moduna giren makine ön ısıtma yapıyor. Isıtma tamamlandı. Lütfen temizlemeye başlayın.